Kolay gelsin. Teknik direktörümüz Ömer Erdoğan maçın değerlendirmesini yapacak. Varsa sorularınızı yanıtlayacak. Hocam buyursunlar.
Evet, öncelikle Alanyaspor'un haklı galibiyetinden dolayı e, tebrik ediyorum. Maçın ilk dakikasından son dakikasına kadar e, bizden daha çok isteyen, hücumsal anlamda da savunma anlamda bizden daha çok doğru yapan bir rakibimiz vardı. E, haklı bir galibiyet aldılar. Skor anlamında da haklı bir galibiyet aldılar. E, bizim için çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Buradan çıkaracağımız çok ciddi dersler var. Ama ben oyuncu grubumu e, az evvel de konuştuğumda söyledim. Bu takım daha önceki üç maçta sahada gol yemeyen, üç maçta e, ciddi rakiplerine karşı yedi puan toplayan e, sizlerdiniz. Bundan sonraki dönemde de inşallah bu maçtan çıkaracağımız derslerle yine e, hem savunma anlamında hem hücumsal anlamda daha efektif, daha akıllı oynayan, daha iyi mücadele eden bir Hatayspor inşallah izlettiririz. Camiamıza böyle bir ağır bir mağlubiyet, taraftarlarımıza böyle bir ağır mağlubiyet yaşattığımız için e, çok üzgünüz. İnşallah bir daha bunu yaşatmayacağız.
Var mı sorumuz? Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hazırsa hocam maçı değerlendirerek başlayabiliriz hocam.
Öncelikle bu galibiyet sonrası futbolcularımla, teknik ekibimle, tüm çalışanlarımızla gurur duyduğumu söyleyerek başlamak istiyorum. Maçın öncesinde de söylediğimiz gibi hafta içerisinde çok çalıştık. Hatayspor'un artılarını söylemiştim. Güçlü defans yaptığı, alanları kapattığı, gol yemeden geldiği ama eksilerini biz biliyorduk. Onların hepsinin analizleri üzerinde hafta içerisinde taktiksel çalışmalar yaparak zaaflarını değerlendirdik. Özellikle attığımız goller hazırlanış bakımından, özellikle de ikinci gol tamamen tamamen hafta içi çalışılmış olan organize bir atakta geldi. Bu galibiyetten dolayı mutluyuz. Milli takım arasına lider girmek istiyorduk. Amacımız oydu. Onu da inşallah başarırız akşamki maçın durumuna göre. Bu arada artılarımızı biliyoruz. Artılarımızı pekiştirmek milli takımı arasında eksiler, eksilerimizi de gidermek için yine çok çalışmaya devam edeceğiz. Bizim tamamen felsefemiz bu. Sonuçta iyi futbol, iyi sonuç bizleri memnun etti.
Ayrıca bizleri izleyemeyen, dışarıdan destekleyen taraftarlarımıza da armağan olsun. İnşallah bu galibiyetlerin devamı gelecektir.
Sorumuz var mı arkadaşlar?
Ee, hocam, e, Bakasetas'a transferin son günü bir Fenerbahçe'den resmi teklif aldığını öğrendik.
Buyurun.
Ee, bununla ilgili bir gelişme var mı, herhangi bir şey?
Onu başkanımız ve yönetimimiz değerlendiriyor. Şu anda bize gelen maç zaten maçın esnasında böyle bir bilgi almamız mümkün değil. Onun için önümüzde bu aradan sonra çalışmalara devam edeceğiz. Belli olur.
Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.